Yeniköy Balıkçısı böyle bir masada arkadaşlarla otururken böyle bir hayalle çıktı. Bu dükkan zaten yirmi üç seneden beri bizde. Ee, daha önceden de balıkçıydı. Takanik'ti. Ee, tabii pandemi sonrası e, değişen yeme içme alışkanlıklarıyla beraber Takanik artık fazla gelmeye başladı. İki tane vardı Yeniköy'de. Biz de burayı iki tane arkadaşımın sayesinde e, bana ön vesile oldular. Böyle bir Yeniköy Balıkçısı, işte Yeniköy Meyhanesi, e, bu kafada bir yer yapalım. İnsanlar gelsin, müdavim olsun. E, güzel yerel ürünler satalım. Öyle başladı. E, böyle de gidiyor dört seneden beri. Memnunuz. Güzel oldu yani. Müdavim dükkanı oldu. Bize haftada dört gün, beş gün gelen insanlar var. Genellikle gelen misafirlerimiz hepsi bu çevreden. Tabii uzaktan gelenler de oluyor ama yüzde sekseni bu yakın bölgelerden müdavim olan insanlar geliyor. Yani bizim iddialı olduğumuz çok güzel bir taramamız var. Çok güzel yine yerli kalamar Çanakkale'den ve Ezine'den gelen bir e, karabiga karides satıyoruz. Bunları tabii işte ızgara, tava haşlayarak falan e, değişik şeyler de yapıyoruz. Menümüz genellikle deniz ürünleri ağırlıklı. Tabii mezelerimiz çok rağbet görüyor. Mezeler günlük yapılıyor. En fazla iki günlük olur bizde meze. Çünkü sirkülasyonumuz da e, iyi olduğu için, yoğun olduğu için hiç meze de kalmıyor. Genellikle buraya bize meze yemeye gelen çok misafir var. Evet, mevsimsel. Bugün mesela bugünlerde bamya var. Bamyadan kızartma yapıyoruz, bamya zeytinyağlı yapıyoruz. Mevsimsel değiştiriyoruz menümüzü. Deniz ürünlerinden paella yapıyoruz. Ee, yine deniz ürünleri şehriye yapıyoruz, orzo. Bunlar değişik yaptığımız şeyler, her yerde olmayan. Mutfağımızın en önemli kuralı tazelik. Genellikle yerel balıkçılardan ürün almayı tercih ediyoruz. İlk önceliğimiz o. Ama buradan bulamazsak tabii ki çevre işte e, başka yerlerden tedarik ediyoruz. Ama en önemli şey bizim için olmazsa olmazı tazelik. Benim için bir balıkçı, yani ben kendi açımdan söyleyeyim, geleneksel olmalı. Modern tariflere de ayak uydurabilmeli. Ama bunların ikisini mix yaparsanız güzel bir şey ortaya çıkıyor. Biz bunları beraber harmanlayan bir dükkanız. Yani Yeniköy Balıkçısı'nı böyle tanımlayabiliriz. Anthony Bourdain'ın mutfak sırları var. Aşçıda Martin Suter'in. Bu ikisi güzel. Dizi filmde bu ara benim seyrettiğim dördüncü sezon çıkan The Bear favorim. Onu seyrediyorum. Ee, yine Netflix'te e, güzel diziler var. Mutfakla alakalı. Onları seyrediyorum. Chef's Table. Yani buralarda tabii biraz şov amaçlı şeyler oluyor ama yani oradan çok yemek favorim yok. Ama seyrediyorum. Hoşuma gidiyor yani.
Valla gelecek planım burayı güzel yönetmek. E, gastronomi trendleri de bence e, insanlar artık verdiği paranın karşılığını aldığı yerlere daha çok odaklanacak ve sadelik bence e, bundan sonra daha da e, öne çıkacak. Benim kendi düşüncem bu.